Beyler, kupamız geldi. Şase burada, bunu takacağız. Bir kere Lokman, bunu takacaksak şase takozu poliüretan mı kullanacaksın, rubber mı?
E, tabii ki bence poliüretan yani.
E tamam, poliüretanla bunu takalım. Sevgili Ayhancığım, biliyorsun bu direkt enjeksiyon L T dört yakıt besleme ünitesini, sistemini nasıl akuple edeceğiz?
Evet.
Burada bir jeti var bunun. Görmüşsündür muhtemelen.
Şimdi normalde bu daha yüksek basınçla çalıştığı için standart bir yakıt sistemiyle çalıştıramayacağız bunu.
Tamam. L S'ten farkı bu, en önemli farkı bu.
Evet, direkt benzin enjeksiyonu çalıştığı için e, farklı bir yakıt basınç düzeneği gerekiyor ki yüksek basınçta bunun pistonların içerisine, yani silindir odasına basması için lazım olacak.
Peki asıl bomba haberi ben size şimdi vereyim. Biliyorsunuz bunda aktif fuel management var. Hani gerektiğinde dört silindire düşüyor falan ya.
Evet. Evet, silindir shut-off yapabiliyor.
Bizim bunun içindeki egzantrik milini ve lifterlarını değiştirip bunu delete etmemiz, silmemiz gerekiyor.
Evet, içerisindeki evet, e, makine açıyoruz.
O zaman makine açıyoruz. Yani yeni makine açıyoruz.
Emme manifold ortası boşaltılıyor. Eksentriğin oradaki kapak değişiyor. İçindeki elektrikli valve'ler hepsi
Allah yardımcımız olsun.
Parçaları geldi zaten.
evet, set olarak geliyor zaten.
O, evet, Comcam'den geldi.
Evet, parçaları geldi.
Bütün delete kiti geldi. Bunu abi buna bir kere zaten çok yüksek sıkıştırmalı bir
Bunu soğutması nasıl olacak?
Evet.
makine ve okuduğum forumlarda ciddi bir cooling soğutma problemi var.
İstiyor.
Bir kere mutlaka buna bir motor yağ soğutucusu koyalım.
Kesinlikle.
Ama önce ee, ah çok güzel, bunda şanzıman yağ soğutucusuna da ihtiyacımız yok. Düz vites, dolayısıyla önde yerimiz var.
Tabii ki.
Motor yağ soğutucusu, evet, bunda bir motor yağ soğutucusu kullanacağız.
Kesin lazım.
Peki
Neler gerekli şu an bilmiyorum. Oturup çalışmak lazım.
bu niye çok e, hararetli makine?
Supercharger aşırı besleme zaten sıkıştırması, kompresyonu yüksek bir makine. Aşırı besleme olunca daha da yüksek.
Soğutma ve yağ soğutması kesinlikle iyi olmak zorunda. Çünkü zaten supercharger havayı sıkıştırdığı için bunda intercooler sistemi kendi bünyesinde olduğundan dolayı biliyorsunuz.
Peki buna bir external dışarıdan bir aftercooler ya da inter, intercooler bağlayacak mıyız?
Yani standartın dışında beygir gücü üretmek istenirse o şart olacaktır. Ama şu anda zaten bu makine kendi standart haliyle altı yüz elli beygir, altı yüz elli libre tork üretiyor altı bin altı yüz devirde. Yani bu kuvvetler için bu araçlar çok tatmin edici bir kuvvet olacağına inanıyorum.
Yani benim endişem gazlarken bir problem olmaz ama tabii dur kalkta, dur kalkta.
Durkalk trafikte şehir içerisindeki şeyler olasılıkla göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii tabii yani ciddi bir soğutmaya ihtiyacımız var.
Halil.
Halil! Gel abi gel.
Arkadaşım.
Ne oldu? Zurnanın son deliğini mi çağırdın?
Buranın son deliği baş deliği ne alakası var? Söyleyeyim mi sana?
Arkadaşlar bu arada Halil biraz tanıtalım. Halil bizim burada bütün otomobillerdeki müzik tesisatlarımızı, bagaj iç tasarımlarımızı yaptığı gibi aynı zamanda da bir sürü mekanik olarak braket, o bu bir sürü yerinden tasarlanacak tasarımlarını da çizimlerini yapan, hatta o parçalara ürettiren arkadaşımız.
Mekanik olarak çizimler, tasarımlar, ürettiren, montajlayan.
Dolayısıyla evet, montajcı, bir de montajcı durumu.
Tabii.
Bizim için kıymetli kendisi.
Aynen öyle.
Ama sen şimdi çağırdın, her şey bitti. Evet, ses.
Tamam, ondan da bahsetsin.
Ses açacağız şimdi.
Sesi açalım. Hatta mikrofonu size verelim.
Hı.
Ben gerçekten zurnanın son deliği olarak şu anda bakıyorum sadece bu abiler ne yapıyor diye. <laughs> Sıra gelince bana o zaman herhalde üstüne konuşacağımız şeyler olacaktır.
Gereken bir sürü parçayı yazdığımı düşünüyorum ama arkadaşlar tabii her gün bir altmış yedi Camaro'ya Roadster Shop şasinin üzerinde L T dört bağlamıyoruz.
E bu Amerika'da da böyledir.
E yani dolayısıyla öngöremediğim bir sürü parça olur. Kasa şasenin üzerine binince bir sürü şeyi tekrar gözden geçireceğiz.
Tabii birçok şey custom üretilmek zorunda. Hazır fabrikasyon olmayacak bazı şeyler.
Falan. Bu, bu tip iş, bu tip şeylere de ihtiyacımız var. Bakalım, Allah yar ve yardımcımız olsun. Kasayı anlatayım.
Yok.
Müşterimiz Allah korusun herhangi bir kaza durumunda kendi hasar almaması için arabanın içinde roll cage yapılmasını istiyor. Ama tabii bu roll cage ile şaseyi irtibatlandırmamız gerekiyor. Şunu da diyemedim müşteriye. Yani roll cage iyi güzel hoş bizi korur ama içeri binerken seni kucaklayıp birini oturtturması lazım daha diyemedik.
Ama ona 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 özel bir dizayn yapmayı planlıyoruz.
Muhtemelen on iki nokta bir roll cage yapacağız. Koruyucu amaçlı. Onu da çizmeye başlayalım. Elimde birkaç altmış yedi Camaro için roll cage çizimi var. Onların üzerinden geçerek Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim. Var olan hazır bir şeyden ifade edebiliriz.
Biraz boru kıvıracağız.
Ama çok işimiz var beyler. Gerçekten çok işimiz var.
Zaten bu ciddi bir proceed statüsünde bir araç olacak bittiğinde yani.
Prosti. Hocam bize Türkçe konuş. Biz anlamıyoruz biz. <laughs> Eğitim seviyemiz onlara el vermiyor. Ama güzel bir araç olacak beyler. Hadi başlayalım. Çakın. Sen de çak.